Hadi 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 Reddit check yapalım. Hadi Reddit check. Kaan atmış bunu. Agam be. Ben bun, bunlar nereden ya? Nerede üzülüyorum böyle falan ben? Aga kendime üzüldüm lan. Kendime çok üzüldüm. <laughs> Kaan'cığım kes, eline sağlık kesene. Oğlum saç sakal insanı ne kadar değiştiriyor ya. Erkekte saç sakal çok değiştiriyor abi, bakar mısın yani? Tabii kamera kalitesi de nereden nereye gelmiş bakar mısın? <laughs> Nereden nereye gelmişiz ya? Tövbeler olsun ya. Deminden şimdiye gelmişiz ya.
Monaco'dan villa aldım. Milano'dan çanta aldım. Nice'den tekne aldım. Şimdi götünüze bir takım işlemler yapacağım. Domalın. Şu altınızı bir çıkaralım. Domalın. Şimdi e, göt deliğinizde bir ıslaklık hissedeceksiniz.
Deyip Turkish Web Eren Aktan versin.
Bu çok normal. E, hastalığınız e, Covid on dokuz, yani koronavirüsü olmuşsunuz.
Seni ısırırım kupa.
Oha ne güzel denk getirmiş.
Muayene ücretiniz iki bin dolar.
Allah.
Şimdi götünüzde bir takım
<laughs> Aa müthiş olmuş. <laughs> Salak. Helal. Helal. Yeni biri Reddit'imizde helal. Shivaz'a ne yaptın gör? He was a Reddit zone boy. Ay pek uyumlu değilsiniz ya. Bir de hala Reddit zone'u soruyorsa zaten ne yaptın girl onu bıraksın. Geçtim. Gece chat'i Çiko korkunç bakalım. Bu nereden çıktı ya? Nereden çıktı ya? Bir de çok beğeniliyor biliyor musunuz gece chat'i? Barış falan çok iyi fikir dedi. <laughs> Nereden çıktı? Bakıp çıkacağım kardeş. Teşekkürler. Salon çok fenaydı ya. Merak eden varsa Eren Aktan ev turu izlesin. Ne? <laughs> Selam gençler, evler yenilendi mi? Arkadaşlar şu fotoğrafın altına Özcan Deniz vibe'ı aldım yazmışlar. Ben Özcan Deniz'e benzemiyorum değil mi? Çünkü İstanbul'u gelin izliyoruz ve bu sırada yengeniz asla Özcan, Özcan Deniz'e benzemiyorsun falan diyor. Çok şükür benzemiyorum ya. Ulan bu nasıl Özcan Deniz'e benzeyebilir lan? Manyak mısınız ya? Çüş artık ya hadi be. Ha siktir ya, körsünüz ama. Şu fotoğraf biraz benziyor ama yani bu benzemiyor baba. Şu benzemiyor yani. Ya ne aynısı be? Ne aşkı be? Twitch olmasaydı Eren Aktan. T Y T Kimya iki bin yirmi dört.
Aslında genel bir tanıtım.
Oğlum siz kör müsünüz lan? Kör müsünüz oğlum siz? Şaka mı ya bu? Abi aynısı. Ha sizde sorun var abi tamam. Ben size Mahmut Tuncer desem aynısı diyeceksiniz değil mi? Oğlum manyak mısınız ya siz? Eren Flexible.
Never ever have I changed on my niggas. Whatever weather.
Yani baskı gören halka bir de gelip burada sövülür mü ya? Bu kim bu?
Ne yapıyor ya? Hadi bakalım. Soru gel o. Bar sohbetlerin en popüler bölümü nedir? A. Yılbaşı özel. B. Nude atmak normal mi? C. Seks yapmadan ölmek. D. Yalnızlık. Seksle ilgili bir şey olsa gerek. Ya da yılbaşı özel çok izlenmişti. Neymiş acaba? A. Yılbaşı özel yetmiş bin, evet.
Performans krem. Cinsel performans arttırıcı.
Melih çok kötü. Melih çok kötü, dur. Melih çok... Ağzına sokarım vallahi bunu. Sallama, suyu geldi.
Anne bahset... <laughs> Bir de bir saniye çıktı. Anne bahsettiğim çekilişten alacağın payını yavrum. Çok müthişsin lan. Paranormal Eyşan. <laughs> Çok iyi olmuş. Çok iyi olmuş. Çok iyi. Kafadan headshot sunar. Şu anda kucağımdasınız. Şu an kucağım. <laughs> Yazan şeyi görüyor musunuz? Bak bak. Kucağımda seni teselli ediyorum. Yakışıklı erkek sevgili roleplay. Türk kahvesi overrated. Allah Allah. Bir de Yunan tişört tipe bak. <laughs> Ne kadar yıkılmışım lan. Bu kesin yayının altıncı saati falan artık. Bir bölüm daha izle diye yalvarıyorsunuz, böyle izliyorum. <laughs> Allah'ım ya. Çok güzel olmuş.
Just answer an old friend one question.
Ya Clancy Batman geliyor. Hadi bak.
What happened that made you put this on?
Hazır olun.
A painful memory.
Ananızın amaymış bu da bir de cevap veriyorlar iyice lan. Bak sinirleniyorum. Hele bu susana var ya, ağlama adı oynat. Bak ne kadar sinirleniyorum şu an. Oğlum.
Çok güzel olmuş lan. Arka koltukta saksı, tebrik ediyorum. Bu neymiş? Gittim e, Nescafe Express arıyorum. Baktım bir tane İngiliz çift. E, dediler ki would you join to us? E, for what dedim. For, of course for swinger dedi. E, no no dedim. No swinger. I'm alone now dedim. So okay, continue dedi. I'm gonna watch dedi. Okay dedim. E, no no dedim. I don't wanna do this dedim. E, <laughs> Bence gayet iyi lan. Allah Allah. Ne oyunlarda müthiş bir çeviri yapmıyor muyum? Resident Evil'ı full yüzde bin çeviri yapmadım mı size Assassin's Creed? Yalancılar. Kafi İngilizce adam olana fazla. Kasiyer otuz dört yetmiş beş, başka bir isteğiniz var mı? Ben. Aga.
Bizim hayaller kırmızı poşete pompi. Bunu yapan çiftlerimiz var. Evlenen çiftlerimiz var. Evli olarak izleyenlerimiz var. Çok tatlılar onlar. Ben bile kendimi çift olarak izleyemiyorum. Streamer Charts iki bin yirmi üç yılında en fazla istenen Twitch T R yayıncılarını açıkladı. İkinci izbeyler koymuşuz. <laughs> Olsun. Olur olur. <laughs> Güzel şaka lan, alkış. <laughs> İyi ki doğdun abişim. Ben Volkan Konak'ta Karışan ve Soner Sarıkabadayı seni çok seviyoruz. Ne kadar gerçekçi duruyor lan. Ne kadar gerçekçi duruyor ya. Çok güzel. Çok güzel benim yavrularım benim. Çok yakışmışlar vallahi. <laughs> Soner Sarıkabadayı da müthiş olmuş. Celal gel bilimsel bir takım konular hakkında konuşak. Bir dakika İlber'cim, Reddit check için içerik içerik üretmez. <laughs> Ne kadar kötü ya. Aktanfel toplu olarak Siktir Et Carl Sagan'ı programımızı sabırsızlıkla bekliyoruz. Ee, evet bu arada Deniz de yakında başlayacak Siktir Et Carl Sagan'ı. Deniz'in daha haberi yok, anlatamadım ama kabul edecektir. Bu ne? Yayın bito. Yayın bito. Aa, aa, salak bu be. Arkadaşlar farkındaysanız yayınlar uzadı. Ee, eskiden iki, iki buçuk saat yapar kapatırdım. Şimdi minimum üç saat, üç buçuk saat, bazen altı yedi saat yapmaya başladık. Hadi.
Gecenin biri olmasın sonu. Durman lazım dediler,
He.
Seninle ıssıza gelmek istemiyorum.
duramıyorum. Benimle misin?
Ne bu, Siri miydi?
Beni şalgamlamana izin veremem.
Yavaşla deme.
Aa, outro Siri seansı müthiş.
Porno porno popo po porno.
Benimle misin?
Ömer oldum lan ben, lan, Ömer oldum.
Ömer oldum. Ömer oldum. Diyor mu acaba? Dur bakayım. Senden bir şey demeni istesem der misin? Söylediğimi tekrar et. Ömer oldum lan ben.
Ben akıllı bir asistanım, parlak tüyleri olan bir papağan değilim.
Onun <laughs> ne diyor? Oha, racon. Racon, Siri racon. Barış Zade kav Barış'la Zade kavga mı etmiş? Saat yirmi bir otuza doğru da Mastercard'ın katkılarıyla Barış'la Zade ile Valorant oynayacağız. Ya şimdi ben ona Barış diyorum ama siz hani Barış kim diyeceksiniz diye Zade diye çeviriyorum. Eskiler iki bin yirmi üç öncesini nasıl hatırlıyorum? iki bin yirmi aslında nasıldı? Evet lan arkadaşlar, bunu kabul edelim artık bak. Geçmiş zaman mesela şu an sizin için nasıl bir sene? Söyleyin, son iki sene sizin için nasıl bir sene? Seçimler, depremler, bilmem ne. Bok gibi değil mi? Her şey. He? Korkunç değil mi? on sene sonra falan bu, bu günleri, bu depremleri, seçimleri unutacaksınız. Ve yaşadığınız güzel anılar kalacak. Maalesef bizim hafızamız, geçmiş hafızamız iyi şeyleri, günümüz hafızamız da kötü şeyleri hatırlamaya dayalı. Yani mesela bu masada oturuyorum, anlık hafızam buradaki sadece dağınıklığı ve kötü şeyleri görüyor. Ama önümüzdeki sene ne güzeldi lan masam diye hatırlayacağım. Çok saçma bir şey. İşte o eski Ramazanlar geyiği buradan geliyor. Hep böyle olacak. O yüzden kasmayın kendinizi. Let's go.
Yaşım büyüdükçe hayatım kötüleşiyor gibi. Hayır, birikiyor abim, üst üste geliyor her şey. Üst üste geliyor, üst üste geliyor, üst üste geliyor, üst üste geliyor. Her şeyin daha da farkında oluyorsun. Kötü oluyor. Çocukken daha iyi. Şebo aşkım bebeğim.
Ya karı sen konuşma amına koyayım ya, bir sus.
<laughs> Çok güzel. Vallahi Şebo fanıyız ya. Çok da horror anything ya.